Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in doğum günü sürprizleri bitmek bilmiyor birbirinin ardından gelen mükemmel sürprizler var ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Hande Erçel'in bugün doğum günü. Doğum gününe özel mükemmel bir video sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in doğum günü sürprizleri bitmiyor. Nice mutlu yıllara Hande mi diyen fanları birbirinin ardıca mükemmel şekilde pastalar mükemmel ayıcıklar ve neler neler sürprizler göndermiş oldular